Herkese selamlar. Bu videoda 500 liraya aldığım Baseus Bowie D05 kulaklığına genel bir bakış atacağız. Siz bir yandan kutu açılımını izlerken ben de teknik özelliklerinden ve kutu içeriğinden bahsedeyim. Öncelikle bu kulaklığın ana özelliği kablosuz olması. Bluetooth 5.2 desteği ile birlikte kablosuz bir şekilde kullanabiliyoruz. Tip C kablomuzla birlikte bataryasını şarj edebiliyoruz. Kablosuz kullanımına ek olarak kablolu kullanımı da mevcut. Yalnızca jack ile bu kablolu bağlantıyı kurabiliyoruz. Bu kulaklığın bir mikrofonu bulunmuyor maalesef. 40 mm'lik bir sürücüsü var. Ağırlığı 209 gram olarak belirtilmiş. Batarya kapasitesi 600 mAh ve kendi sitelerinde 70 saate kadar batarya ömrü olduğundan bahsetmişler. Son olarak da kulak pedleri hafif yumuşak bir deri. Bu deri olma konusu birazcık sorun gibi geldi bana çünkü yaklaşık 3-5 ay içerisinde dökülmeye başlayacakmış gibi bir hissiyatı var bu derilerin. Ayrıca katlanabilir bir yapıda olduğu için çok sağlam bir yapıda üretememişler belli yani. İçerisinden de bir adet örgü ve ince bir ucu tip C bir ucu da jack olan bir kablo çıkıyor. Bir adet de normal günlük hayatta kullandığımız tip A'dan tip C'ye dönüştüren bir kablo çıkıyor. Sonrasında kulaklığın üzerinde bulunan özelliklere gelecek olursak ses arttırma ve azaltma tuşu ve son olarak da güç tuşu var. Toplamda 3 tuşu bulunuyor. Aynı zamanda bu güç tuşu bir kere basmanız durumunda videoyu veya şarkıyı oynatıp durdurabiliyor. Tabii bu kulaklığın bir de aynı zamanda mobil uygulaması bulunuyor Baseus diye. Telefonunuza yükleyip bu ses ayarlarını oradan özelleştirebiliyorsunuz. Fakat ben video süresini kısa tutabilmek adına mobil uygulamayı burada göstermeyeceğim. Hani siz dediğim gibi ses ayarlarını Baseus Mobil üzerinden düzenleyebilirsiniz. Kendinize özel profil açabiliyorsunuz. Güzel, detaylı yapmışlar o kısmı. Kulaklığın genel özetine gelecek olursak benim düşüncelerim şunlar. Bu kulaklığı ben 500 liraya almamış olsam ve normal orijinal fiyatından indirimsiz bir şekilde almış olsaydım büyük ihtimalle pişman olurdum. Çünkü malzeme kalitesi beklediğim kıvamda gelmedi bana. Ben daha çok günlük kullanım için daha uzun ömürlü fakat ses kalitesi biraz daha kötü olan bir şey arıyordum bu kulaklığı almadan önce. Denk gelince bunu almaya karar verdim. Ya pişman mıyım? Şu anda değilim. O kadar da değil ama daha iyisi olabilirdi. Çünkü beklentiyi çok yükseltti. İşte ürün özelliklerini okurken böyle yuh oldum yani. Benim düşüncelerim de bunlardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.